Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege Çapan. Bugün sizlere sizden gelen yorumları okuyorum. 2021 hakkında beklentiniz, düşünceleriniz nelerdir onları söylemiştim. Yani yorumlarınızı da bekliyorum demiştim. Ve şimdi sizden gelen yorumları okuyorum. Ve ilk başta Merve Çapan'la başlayalım. 2021'den beklentim sağlık ve maskesiz günlere dönebilmek. Yani bunu ben de istiyorum. Yani ama biraz zor. Korona bitmediği sürece maskesiz günlere dönmek zor. Ama bilmiyorum, yasaklar falan gelince korona biraz azalacak gibi görünüyor. Evet, şimdi Potterhead 06-0'a geçtim. Harry Potter lanetli çocuk gelsin isterim. 9 yıldır gelmiyor. Buna bir anlam veremedim. O yüzden söylemiyorum. Şimdi başka yorumlara geçiyorum. Başarılarının ve videolarınızın devamını dileriz yeni yılda. Hasan Çapan adlı kişi bu yorumu atmış. İnşallah. <laughs> Oh. Ara tatilde biraz daha video çekmeyi planlıyorum. Ve size bir sürprizim var. Ama o sürprizi yanıma almadım. O yüzden sonra görürsünüz. Yorumlarımız bu kadar. Biraz az yorum gelmiş. Yapacak bir şey yok. Neyse. Abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.